Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizler için Ergi Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir trigonometri sorusu seçeceğim. Aslında soruyu seçmekteki amacım bu soruya iki farklı şekilde yorum yapmaya çalışacağım senin için. Büyük ihtimalle aklına yaptığım ilk çözüm gelebilir ama ikinci çözüm var ya, saniyeler içerisinde soruyu çözdürecek bir yöntem olacak ve bakış açısı olacak. İşte bu da bence aslında sorulardaki hem soru kökünün hem verilerin aslında bir amacı olduğunu, seni işlem hammallığına değil de daha detaylı, daha güzel, daha akılcı düşünmeye davet ettiğini göstermek için olmuştu. Eğer hazırsan önce soruyu durdur. Hatta hangi yöntemi seçtiğini lütfen yorumlara yaz diyorum. O zaman sen videoyu durdurduysan ben çözüme başlayayım. İlk çözümüm klasik. Böyle bir soru gördüğünde soruya nasıl yaklaşırsın? O şekilde olacak. Büyük ihtimalle ilk çözümü yapacağınızı düşünüyorum. Çoğunluğun ilk çözümü yapacağını düşünüyorum. Belki soru köküm farklı olsaydı mecbur kalabilirdim. O yüzden ben de sana hemen ilk akla gelen çözümü yapmaya çalışacağım. Bize O merkezli yarıçapı bir birim olan yarım çember çizilmiş. Hemen buralara bir birlerimi koydum. İki tane de üçgenim var. Şimdi burada mavi boyalı bölgenin alanı kırmızı boyalı bölgenin alanına oranını alfa türünden istiyor soru benden. Öncelikle ben buradaki alanları bulmaya çalışabilirim tabii ki. İlk akla gelen işte bu. Yani burada kırmızı boyalı bölgenin alanına şöyle K demiş olursam elimde hali hazırda bir tane üçgen var ve tabanının kaç olduğunu biliyorum, iki. O zaman benim amacım o tabana inen yüksekliği bulmak. Yani o yükseklikte burası olduğu için şimdi B O D dik üçgenine odaklanırsam, bak ben buraya x dediğim zaman tanjant alfa aslında karşı bölü komşudan x bölü bire yani x'e eşit. O zaman ben buradaki x'i istemiyorum ki, ben trigonometrik olarak ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla x yerine direkt olarak tanjant alfa diyebilirmişim. Yani buradaki kırmızı üçgenimin alanına k dedim ya. İşte bu alan taban çarpı yükseklik bölü ikiye, yani iki çarpı tanjant alfa bölü iki. Yani ikiler gitti, tanjant alfaya eşit olacakmış. Yetmedi, bir de mavi boyalı bölgenin alanına ihtiyacım var. Şimdi mavi boyalı bölge içinde benim bu sefer buradaki dik kenarlara ihtiyacım var. Öyle değil mi? Şimdi gel bakalım, bu açım alfa, bu açım alfa. O zaman şöyle büyük üçgene bakarsan burası kaç birim oldu? iki birim oldu. A C'yi elde etmek istersem hemen karşı bölü hipotenüs eşittir sinüs alfaya eşitledim ve buradan A C değerinin iki tane sinüs alfa olduğunu söyledim. Yani burası iki tane sinüs alfa oldu. Şimdi bir de benim buradaki diğer dik kenara ihtiyacım var. Ama bunu elde edemedim. Hemen geleceğim. Ben buradaki A B'nin tamamına da komşu bölü hipotenüs dersem iki tane kosinüs alfa diyebilirim diyeceğim. E o zaman A D'yi bulmak istiyorsam A B'den B D'yi çıkartırsam işte buna da gidebiliriz.
Şimdi buradaki uzunluğa B D dedim. Amacım B D'ye gitmek ya. Şimdi alfaya baktığım zaman komşum var, hipotenüsüm var. Yani ben kosinüs alfayı yazdığımda bir bölü komşu bölü hipotenüs B D'ye eşit. Yani buradan B D değerimde şunları bir türlü yazamadım. bir bölü kosinüs alfaya eşit olacak. Hemen bunu siliyorum. B D yerine bir bölü kosinüs alfa yazıyorum. O zaman artık A D uzunluğum içinde ne diyebilirim? Büyükten küçüğü çıkardığımda iki tane kosinüs alfa eksi bir bölü kosinüs alfaya eşit. Şimdi artık iki dik kenarı da bulduğuma göre hemen mavi alanımında o zaman ben dik kenarlarımdan bir tanesi iki tane sinüs alfa çarpı diyelim, bir diğeri de işte burada verilmiş. Hatta bunu payda eşitleyerek düzenleyerek çarparsam iki tane kos kare alfa eksi bir bölü kosinüs alfa diyebilirim bir diğer dik kenar yerine. E dik kenarları çarptım. Bir de bunu ikiye böldüğümde işte bu bana mavi boyalı bölgenin alanı verecek. Öncelikle ikileri ikileri bir götürelim. Şimdi sorunun istediği neydi? Mavi boyalı bölge alanının kırmızı boyalı bölge alanına oranı alfa türünden. Yani M bölü K'yı istiyor. Hemen geldim M gördüğüm yere burada bulduğum değeri yerleştirirken sinüs alfa bölü kosinüs alfa yerine ben direkt tanjant alfa diyebilirim. Bir de yanında iki kos kare alfa eksi bir var. Aşağıya indiğimde de tanjant alfam var. E bak tık tık tanjant alfalar gitti. Elimde kalan bu oldu ama seçeneklerde yok. Hemen bu da kosinüs iki alfanın yarılanmış hali olduğu için işte bu ifade yerine de kosinüs iki alfa yazarak sorumun cevabına B şıkkında ulaşmış olurum. Ama sakın ha siz siz olun bunu yapmayın. Neden biliyor musun? Çünkü sorunun verisi aslında sorunun sorusu daha pratik şeylerin olabileceğine, daha pratik çözümlerin olabileceğine çok güzel bir şekilde yönlendiriyor. Matematikte sadece soru üzerindeki veri değil, soru kökü de bizim için aslında çok anlamlı oluyor. Bak bana demiyor ki kırmızı boyalı bölgenin alanını bul, mavi boyalı bölgenin alanını bul. Soru senden mavi boyalı bölgenin alanının kırmızı boyalı bölgenin alanına oranını istiyor. O zaman ben boş veriyorum. Öncelikle buraların bir bir, buranın alfa olduğunu falan biliyorum ya. Şimdi kırmızı ve mavi de bak tepesi aynı olan üçgenler var aslında elimde. Ve ben alan bilgimle şunu biliyorum. Eğer bu üçgenlerin tepesi aynıysa o tepeden tabana inen yükseklik aynıdır. Dolayısıyla bu üçgenlerin tabanları arasındaki ilişki direkt olarak alanlarına yansır. Yani burası A'ya B ise burası A'nın S katı, burası B'nin S katıdır. Dolayısıyla alanların oranını soruyorsa aslında bu bana direkt olarak tabanların oranını soruyordur. İşte şimdi soruyu saniyeler içerisinde çözeceğiz. Bak öncelikle buradaki alanlar oranı, buraya A buraya B dersem mavinin kırmızıya oranı benden isteniyor ya, direkt olarak tepesini C kabul ettiğim zaman Alanlar arasındaki ilişki tabanlara yansıyacak dedim. Mavi bölü kırmızı alan aslında B bölü A'ya eşitledim. Yani sorunun bana sorduğu şey aslında sadece B bölü A. Ve burası ikizkenar bir üçgen olduğu için iki içten bir dışa çıkarsam tık diye burası ne olacak? iki alfa olacak. Ve ikizkenar bir üçgenim vardı. Dolayısıyla burası da A birim oldu. Şimdi artık sorunun benden istediği B bölü A'ydı. İşte şuradaki mavi üçgene odaklandığım zaman kosinüs iki alfayı yazarsan bak komşu bölü hipotenüsle direkt olarak B bölü A'nın kosinüs iki alfaya eşit olduğunu saniyeler içerisinde sadece elde etmiş olursun. O yüzden evet, matematik gerçekten güzel bir şey ve sana işlem hamallığı yaptırmaz. Hem sorulardaki verileri kullanmanı ister, aynı zamanda soru kökü de aslında sorunun nasıl çözülebileceği ile ilgili ya da daha pratik çözülebilme yolu varsa işte bununla ilgili bize tiyolar verir diyorum. O yüzden bu soruda sana böyle bir bakış açısı katmış olsun. Dilerim senin için faydalı olmuştur. Bu arada sorumuz Ergi Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan gerçekten seçtiğim çok fazla sağlam soru var. Çok taramıştım o kitabı ama problem kampı işin içine girince böyle birazcık ara vermiştim. Dolayısıyla seçtiğim aklımda ve senin için çözmek istediğim sıra sıra sorularım var ve her gün artık senin için oradan çok güzel sorular gelecek diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal ve en önemlisi hayallerine, hayatına sadık kal.